Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Cuphead oynuyoruz ama mobilde. Bu video çok uzun olmayacak. Hem benden görerek öğrenirsiniz oyunu. Ama ben ilerleyen bölümlerde Cuphead'i nasıl yükleyebileceğinizi göstereceğim. Ah eyvah. İnşallah telif yemem ha. Şarkıyı kapatmayı unutmuşum ben. Her neyse. Ben hallederim o işi. What the hell? Neyse. Arkadaşlar shortslarım mı çok izleniyor? Shortslarım, yani siz daha çok shortslarımı mı seviyorsunuz? Yoksa uzun videolarımı mı? Büyüklenmedi şurada. Şimdi ilk baş şimdi şeyden başlarız. Ya normalde ben şey oynardım. Şimdi şuraya gelelim bir bakın. Buraya gelelim. Ya isteyenler şuraya da gelebilir. Ama ben daha çok bunları seviyorum. Evet, başlayalım hadi. Ha, ha. Şöyle bir taktik var arkadaşlar. Ama iki kişilik oynamak istiyorsanız burada o kullanılamıyor. Yani burada eğilirseniz bile canınız azalır. Yani demek istediğim CDV Cuphead'i istiyorsanız o şey olur. Onda böyle eğilme şeyi yoktur. Eğilince canın azalır. Öyle eğilme var da eğilince canın azalır. Öyle yani. Bak bu bug'a girdi ha. Oha, yer altında doğdu. Normalde üstlerde doğardı. Bu arada benim bakın Cuphead'in durduğu yerde durun. Benim burada durun. Abone olmayı da unutmayın. Ve like atmayı. Ne kadar like gelirse o kadar da Cuphead videosu gelir. Ya nasıl burada? Oha, bunun yüzü de yok oldu. Şimdi arkadaşlar. Şimdi havucun tam doğduğu noktaya gelin. Burada çok kolaylaşacak işiniz. Heh, burada dümdüz durun. Sadece dümdüz durun. Ama sonra üst yanlardan geliyor. Söyleyeyim onu en baştan. Woho. Lan. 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 Lan geliyor.
Hadi bakalım. Çok az kaldı. Anam, canımız azaldı. Bunu öldürmemiz lazım arkadaşlar. Ben başarırım diyorsam başarırım. Ha, başaramadım. Tekrardan bir deneyelim. Ya şimdi burada canımızı azaltmayacağız. Azaltmamamız gerekiyor. Ha. Hua. Burada çok hızlı atıyor. Evet, bir meteor gibi aynı. Ama senin o şeylerin beni durduramaz. Şeylerin mi? Şeylerin. Bu videonun zaten çok uzun süreceğini sanmıyorum. Bakın şimdi burada doğdu. İsteyenler ulti de atabilir. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok kardeş. Sadece burada dimdik durun yani. Bow, bow. Tamam, bu gitti. Yine aynı taktiği yapın arkadaşlar. Ama bazen işe yaramayabiliyor. Bakın dediğim gibi bazen işe yaramıyor. Lan! Lan! Canım azaldı. Oha, iki tane azaldı. Uhu. Şimdi ikinci de geliyor. Ha? Ya öf. Bir tur atacağız arkadaşlar. Yani ben burada bile zorlanıyorum arkadaş. Bu ne bana? Ha. Ha. Şimdi çok hızlı atıyor, sinirlendi. Ekibimizden birisi çok sinirlendi. Patates adam bu. Aynı ona benziyor. Ya arkadaşlar, tam sebzeler çıkmışken sebzeleri eksik etmeyin. Ha. Sonra büyüyeceğim diye beklemeyin yani. Oğlum geğiriyor gibi ya. Geğiriyor gibi. Ağzının tam orasına bakın. Geğiriyor gibi. Oha tam. Oynuyor. Bakalım. Tam orada da o. Hoppa. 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 Ben bu taktiği çok uzun zaman sonra keşfettim. Lan.
Vaha. Vaha. Wow. Hı. Lan. Başaramadık bu sefer. Yendik be. Yendik, yendik, sonunda yendik. Yendik, bitti. Bitti. Ya biraz bakalım. Bir yıldız aldık. Neyse. Arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bakalım sıradaki şeyimiz burada. Şimdi gelelim. Evet, orası geldi ama kurbaymış da kurbaymış da. Tamam. Sıradaki hedefimiz burada. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.